Biz beş kardeştik. Bir ablamızdan bir abimiz rahmetli oldu. Şu hayatta hayatta olan üç kardeşiz. Tahsil hayatım burada. Defterdar Mehmet Bey İlkokulu'nda, hemen bizim köyümüzde. Ortaokulu da Anadolu Hisarı Ortaokulu'nda okudum. Ondan sonra şeylerde biraz işte işler şeyle biraz tembelliğimizden her neyse baba sanatımızı yapmak kararını aldık. Ben askerliğimi Beykoz'da Mania grubunda gemide yaptım. A bir gemisinde. Bahriyeliydim. Ama büyük bir tesadüf, şans eseri beni gemiye buraya verdiler. Beykoz'da yaptım askerliğimi. Yani çok da rahat ettim. Yani biz uysalsa elimize e, alet, edevat yakıştığı için e, o zamanlar tabii biz her şeyi kendimiz yapmak zorunda kalıyorduk. İşte çamurumuzu da kendimiz yapıyoruz, makinalarımızı da kendimiz yapıyoruz. Hani her türlü şeye, arızaya biz kendimiz koştuğumuzda, yani biz de eli anahtar tutan derler. Ve biz de o sayede çarkçılıkta, gemide çarkçı olarak askerliğimi yirmi ay üzerine Beykoz'da T C G A bir gemisinde yaptım. bin dokuz yüz otuz senesinde babam buraya geldiğinde burada, burayı Rumlar çalıştırıyormuş. Tarihine bakarsanız en azından bir iki yüz yılı var buradaki çömlekçiliğin. Hatta rivayete göre Evliya Çelebi seyahatnamesinde de burası şey yapıyor, gösteriliyor. Yani söyleniyor buradaki çömlekçilerin öğlen saati uyudukları gibi filan orada bir cümle var. Ve e, biz sonra babamlar, babam buraya geldiği zaman bin dokuz yüz otuz sene usta olarak çalışıyor. Sonra e, buradan ayrılıyor, Adapazarı'na gidiyor, Çağlayan'a gidiyor. O sırada baba, e, dedemler, diğer amcalarımla beraber buraya göç ediyorlar. Buranın da kiralık olduğunu öğreniyorlar. Ondan sonra e, geliyorlar burayı işletme olarak kiralıyorlar ve e, dede ve üç çocuk. Çocukların bir tanesi benim e, ortanca, ikinci amcam, yani en büyük amcam burada çalışmıyor. O Adapazarı'nda gidiyor. Daha değişik işler yapmaya çalışıyor. Ama diğer üç kardeş burada.
bin dokuz yüz altmış iki senesinde burası komple yandı. Burası boydan boya aşağı yukarı bir seksen metre boyunda, on on iki metre geninde ahşap evi olan tek katlı bir çömlekhane olarak gözüküyor tapumuzda da. Şimdi sonra anlaşmazlıklar olmuş. İşte herkes atölyesini, yerini sahip olmaya çalışmış. İşte amcam demiş ki ben balığa çıkıyorum, ben dere tarafını alayım. Dedem demiş ki bu tarafı alayım. Babam da demiş ki ben ortada çalışayım. Gayet güzel gidiyorlar. Sonra babam bu işte çok özverili olduğu için Türkiye'deki ilk seramikçilerden tanıdığımız şeyde literatürde olan ilk seramikçiler o zamanlar, yani bin dokuz yüz ellili senelerde Türkiye'de bu işi bilen seramik sır olarak, yani sırı ve pişirme imkanları olmadığı için babam da bunları Bulgaristan'da öğrenmişler. Babam, amcalarım, de, dedem o kadar şey değil. Ee, burada yapmaya başlamışlar. İşte Türkiye'nin ilk seramikçilerinden Reya Koral olsun, Sadi Diren olsun, Alev abla, Alev Ebüzziya olsun, Sadi Diren olsun gibi bu tür isimler gelip burada babamdan destek istiyorlar. Babamdan destek istedikleri kadar amcalarımdan da destek istiyorlar. E tabii onların kendi atölyeleri ayrı. Onlar bir hizmet veriyorlar. Biz bir hizmet veriyoruz. E, tabii e, iş bizim nesle geldiği zaman e, ne oluyor? Biraz olumsuzluklar oluyor. Her ailede olduğu gibi. Biz aslında çömlekçiyiz. Yani çömlek dediğimiz zaman düşük derecede, yani sekiz yüz elli, dokuz yüz, dokuz yüz elli derecelerde olan tek pişirime hitap eden, işte elle şekillendirilen saksılar, vazolar, küpler, destiler gibi bazı objeleri yapmak. Genelde biz artık sipariş üzerine çalışıyoruz. Bize işte diyorlar ki şunu yapabilir misiniz? Yapıyoruz. Ondan sonra Allah bereket versin. Oradan kazanmaya çalışıyoruz. Ama bu işi artık İstanbul'da yapan yok. Duyduk, duyumlarımıza göre İstanbul'da benden başka çömlekçi de yok. Alıp satan var ama imal, et, imal eden yok.
Bizim buradaki amacımız e, üniversitede seramik bölümünde okuyan e, talebelere staj yaptırmak, onların ihtiyaçlarını karşılamak, onlara e, teknik olarak bilgi verip, bilgi ve becerilerimizi kullanıp onlara imkan sağlamak. Bu arada sanatçılarımız var, seramik sanatçıları var, bu işi yapmak isteyenler var. Kurs gibi, şey gibi, yani böyle gelip görüp seyretmek isteyenler var. Onları da burada ağırlıyoruz. Evvelden Anadolu Hisarı nahiyeyken biz burada vardık. Bizim bu ön tarafta gördüğümüz bütün alanlar tarım arazisiydi. Burada e, ki insanlar önce burada tarıma, sonra Cumhuriyet'in ilk fabrikalarından olan halat fabrikası arkamızda, sağımızda da e, kaplama fabrikası. Yani buraya gelen insanlar ya ziraat yapacaklar ya balıkçılık yapacaklar. Çünkü dereden dolayı sandallar burada. Ya e, balıkçılık yapacaklar, halat fabrikasında veya kaplama fabrikasında çalışacaklar veyahut da çömlekçide çalışacaklar. Tabii Anadolu'da, yani e, İstanbul tarafında biz hala e, buradan e, karşı tarafa Rumeli yakasına geçmeden biz İstanbul'a gidiyoruz deriz. Yani biz Aksaray'a, Eminönü'ne, şuraya buraya deriz. Biz İstanbul'a gidiyoruz. Bizim, yani buradan dışarısı bizim için İstanbul'dur. Nereye gidersek gidelim. Top oynardık mesela akşamüstleri hemen ön taraftaki yerimizde. O zaman bu yollar falan yok. Mümkün değil yani, burada evler falan yok. Günde dört tane araba gelse bu yola zaten çıkmaz yolu. İki tanesi su iş, bentlere giderdi Elmalı Barajı'na. İşte ikisi halat fabrikasına gider. Bir tanesi de iki tanesi de bize gelirdi yani çömlekçi olarak. Burada hayvancılık da çok iyiydi. Şöyle e, söyleyeyim. Buradan hemen bizim arka tarafımızda halat fabrikasının yanında Gübre İskelesi dediğimiz bir yer vardı. Şimdi oradan köprü geçti spor akademisi'nin arkasından. Oradan her sabah sütü, bir motor süt, akşamüstü de bir motor süt, iki motor sebze giderdi hale. Biz böyle yaşadık. At arabaları vardı bizim zamanımızda. Eminönü'nden Beşiktaş, Ortaköy ve Bebek'ten buraya özel seferler düzenlenirdi ki çok kalabalık olur. Adadan faytonlar gelirdi. Faytonlarla giderler, küçük sudan buraya faytonlarla giderler, gelirlerdi. Çok güzel bir şey vardı. Sonraları ne oldu? Burası Tarım arazilerinden olduğu için dışarıdan gelen e, arkadaşlar, insanlar burada e, tarımla uğraşır, ziraatçilerdi. Ve bunlar Nisan ayında gelirler, ta Kasım ayında giderlerdi. Ama ne oldu sonradan? Buralarda ikamet etmek zorunda kaldı bu insanlar. Ne yaptılar? Bizim arka tarafta şimdi Arkboy dediğimiz yerde boş araziler vardı. Oraya birer gecekondu yaptılar. İşte o biraz daha büyüdü ve mahalle haline almaya başladı. Anadolu Hisarı'nın bir özelliği vardı. Bizim e, sabahleyin işe giden e, üç tane vapurumuz vardı. İşte altı buçuk, yedi, on, bir de sekiz buçuk, bir de on da vardı, dört tane. İşçiler giderler. Akşam da dönüş beş kırk beş vapuru Eminönü'nden kalkar. Uğraya uğraya işte Beşiktaş, Ortaköy, Bebek, Kandilli, Küçüksu, Hisar, Kanlıca öyle giderdi. Orada çalışan insanların aileleri sarayın Küçüksu Kasrı'nın bu tarafında öğretmen evinin yanında çay bahçemiz vardı. Kasır çay bahçesi vardı. Yaz günü bütün buranın sakinleri işinden dönecek insanları, eşini, oğlunu, çocuğunu, arkadaşını beklemek için Kasır Çay Bahçesi'ne gidilirdi. Orada çay içilir. beş kırk beş vapuru gelir. Aileler iner. Herkesin masası ayrıdır. Oturulur. Kimse kimseye bir şey söylemez. Herkes yer içer. Sohbetini yapar. Ondan sonra elli metre, yüz metre ileride yazlık sinemamız vardı. Yerli film oynatırdı. Onlar oradan e, sinemaya yürüyerek gidilirdi. Öyle bir şey ki bu kil dediğimiz, çamur dediğimiz malzeme öyle bir şey ki hiç sana zorluk çıkarmaz yapılana kadar. İtiraz da edemez. İşte biraz evvel ben elime bir çamur aldım. Ne yaptım? Bir şey yaptım. Çiçek saksısı yaptım. Bana diye demedi ki ben güveç olacağım, ben tabak olacağım, ben deste olacağım diyemez. Ben onu istediğim şekilde yaparım. Aynı çamur. İster tabak yaparım, ister şey yaparım. İnsan, insan insana bu kadar itaat etmez. Ama nasıl alıp rafa koyuyorsunuz, o süreçte de siz ona çocuğunuz gibi bakmak zorundasınız.
Şöyle söyleyeyim, mesela bakın şimdi benim amcaoğlu zamanı gelmiş, rötuşunu yapıyor. Yapmazsa hiçbir işe benzemez. Eğer daha önce bakımını yapmazsa çatlar, patlar. Yani genelde çatlar, kırılır. Bir yerden bir yere giderken kırılır. E, zayiatı biraz fazla gözükse de bilinçli olarak yaparsan herhangi bir şey olmaz. Çok zevklidir. Çünkü neden? İçinizden gelen her şeyi çamura, kile adapte ediyorsunuz. Bir yerde rehabilitasyon. Bana buraya gelen birçok böyle rehabilite olacak insanlar var. Böyle stresini atmak isteyen insanlar var. Ee, şöyle söyleyeyim, mesela bizim Beykoz ilçemizde, Kavacık'ta bizim Otistikler Derneğimiz var. Beykoz'da da var ama bizim Kavacık'ta da var. Mesela ben oraya elimden geldiği kadar, neyse bildiğim kadarıyla yardım ediyorum. Canı gönülden. Mesela fırınları yok. Ben alıyorum, pişiriyorum. iki Nisan'da e, Otistikler Günü var Beykoz Belediyesi'nin. Oraya devamlı çıkartıyoruz o çocuklarımızı. yirmi beş otuz tane çocuğumuz var orada. Seramik yapan var, heykel yapan var, resim yapan var, ebru yapan var. Bunlar neticede bir rehabilite. O insanlara, o çocuklara yetiştirmek, onlara bir şey vermek, zararlı olmasınlar diye. Dediğim gibi bizim amacımız burada bu işi bizim sağlığımızda, gücümün yettiği kadar, hukukun yettiği kadar ben bu işi götüreceğim.